Herkesin paylaştığı viral ıspanaklı poğaçayı denemeye gidiyoruz. Vereceğimiz parayı değecek mi bir göz atalım. Aha, mekanımız burası. Şimdi mekana giriyoruz. Sanırım bu sefer stokta var çünkü alanları gördüm. Sıra var birkaç kişi. Vallahi bu sefer buldum. Abi ben bundan almak istiyorum. Ne kadardı bunun tanesi? yedi yüz lira kilosu. otuz lira demişlerdi tanesi. Ee, abi on tanesi ne kadar geliyorsa bir tartar mısın sana zahmet? Sonunda ıspanaklı labneli poğaçamıza ulaştık. Ben on tane istedim bundan. Tanesini otuz lira zannediyordum fakat kiloylaymış ve kilosu yedi yüz liraymış. Ne kadar ödediğimizi birazdan göstereceğim fakat tarararam. Rengine bayıldım. Şimdi bir tadım testi yapıyoruz. Videolarda ve fotoğraflarda içindeki labne daha fazlaydı. Güzel. Denemeli misiniz? Bence kesinlikle denemelisiniz fakat wow bir lezzet beklemeli misiniz? Bence beklemeyin. Gelin birlikte ne kadar ödediğimize bir bakalım. on tanesi için iki yüz on yedi lira ödedik. Yani tanesi aslında yirmi iki lira gibi bir fiyata geliyor.